Var. Antalyaspor'da evinde Eskişehirspor'la karşılaşıyor. Yine o maçta da gol yok. Biz Galatasaray Mersin İdmanyurdu maçının ilk kırk beş dakikasını değerlendireceğiz. İlk yarıda gol yok ama önemli gol girişimleri var. Pozisyonlar var maçın içerisinde. Ee, ilk özellikle otuz dakikalık bölümde Galatasaray istediği oyunu Mersin karşısında tam anlamıyla sahaya yansıtamadı. Rakibin önde karşılaması Mersin'in Galatasaray'ı, oyun kurmasına izin vermemesi biraz sarı kırmızıların işini güçleştirdi. O bölümde bir Burak'ın kaleciden sıyrılıp out attığı top var. Sneijder'in etkili bir şutu var. Mersin İdman Yurdu'nun da e, yine yakaladığı fırsatlar var. Özellikle Welinton'un kafa vuruşu ve yine Welinton'un Semih tarafından bloke edilen vuruşu. E, bir son hamlesi var Semih'in, son kritik müdahalesi.
Bir birebir kalmış pozisyonda Semih'in son hamlesi var.
E, kritik anlar var, pozisyonlar var maçın içerisinde. Gol yok.
Snyder, evet.
Devrenin sonlarına doğru da biraz Galatasaray'ın baskısı sanki biraz daha arttı.
Sneijder'in iki tane ceza sahası şutu, kaleci Burak'ın kaleciyi geçip sıfırdan bir tane de Burak'ın dönüp santrfor dönüşüyle vurduğu ve kalecinin çıkardığı var.
Kaleci Muammer'in çıkarttığı top. Sol ayağıyla vurduğu bir tane var Burak'ın.
İşte futbolda e, net favori gözükse de ilk, ilk iyi başlamadı üç hafta Mersin İdmanyurdu. Puanı var mı Mersin İdmanyurdu?
Yok.
Favori olarak Galatasaray gözüküyordu ama çok klasik olacak ama özellikle ligimiz için milli takım dönüşleri biraz problemli olur büyük takımlar için. Çünkü antrenman ritmini kaybeder oyuncular. Burada kalanlar çok ciddi çalışmazlar. Milli takıma gidenler de iki tane çok yüksek konsantrasyonla maç oynamak zorunda kaldıkları için bir böyle bir rahatlamış olur takımlar. Bunun problemini gördük. Nerede gördük onu? Atak girişimlerinden çok ki atak girişimini yapmanız için sizin topu almanız lazım. Seninle maçı birlikte izlerken doğru söylüyorsun. Ee, pres yapmadı. Özellikle otuz dakika oynamasına evet.
Top kazanmakta güçlük çekti Galatasaray.
Yani kazanmaya da teşebbüs etmedi Mersin Mersin takımı. Servet bir ara rakip yarı dilimine kadar çıktı stoperle ki çok uzun süredir oyun oynamıyor. Bu kavaleyi yeni yeniledi, yenilediler daha. Servet'te bildiğim kadarıyla.
Evet.
Bir transfer yasağı var Mersin Mersin'in. E, ilk yarıda Galatasaray beklentinin çok altında kaldı. Mersin Mersin takımına çok oynama şansı verdi. Fakat şunu söyleyeyim. Mersin takımı bu kadar geniş alanda, bu kadar pres yapmayan takıma karşı en az yedi sekiz tane ceza sahasına etkili gelmesine rağmen bir buçuk pozisyonda bitirebildi. Şimdi baskı altına girerse, presi yerse mağlup da olur. Çünkü böyle Galatasaray'ı yakalamak çok kolay olmaz her zaman. Hep Galatasaray iyi de oynasa, kötü de oynasa bir baskı kurmaya çalışan bir takımdır. En azından kendisi pozisyona giremese de sert, agresif başlar. Şimdi ilk yarıda bu imkanı verdi. Bu hediyeyi Mersin Mersin takımı çeviremedi lehine. Ha, ikinci yarı presi koyar mı Galatasaray? Oyuncu değişikliğiyle mi başlar? Bunu bilmiyorum. Podolski mesela ilk yarıda hiç yoktu. Ee, devam edecektir muhtemelen. Çünkü etkili bir oyuncu, şut, şut atabilen bir oyuncu. İlk yarıda e, Galatasaray'ın santrfor dönüşüyle vurduğu ve kalecinin çıkardığı var.
İşte futbolda e, net favori gözükse de ilk, ilk iyi başlamadı.
Kaleciden sıyrılıp out attığı top var. Sneijder'in etkili bir şutu var. Mersin İdman Yurdu'nun da e, yine yakaladığı fırsatlar var. Özellikle Welinton'un kafa vuruşu ve yine Welinton'un Semih tarafından bloke edilen vuruşu. E, bir son hamlesi var Semih'in, son kritik müdahalesi.
Ve birebir kalmış pozisyonda Semih'in son hamlesi var.
E, kritik anlar var. Pozisyonlar var maçın içerisinde. Gol yok.
Snyder, evet.
Devrenin sonlarına doğru da biraz Galatasaray'ın baskısı sanki biraz daha arttı.
Sneijder'in iki tane ceza sahası şutu, kaleci yüksek konsantrasyonla maç oynamak zorunda kaldıkları için bir böyle bir rahatlamış olur takımlar.
Kaleci Muammer'in çıkarttığı top.
Bunun problemini gördük. Nerede gördük onu? Atak girişimlerinden çok ki atak girişimini yapmanız için sizin topu almanız lazım. Sen de maçı birlikte izlerken doğru söylüyorsun. Ee, pres yapmadı. Özellikle otuz dakika oynamasına evet.
Top kazanmakta güçlük çekti Galatasaray.
Yani kazanmaya da teşebbüs etmedi. Mersin Mersin takımı. Servet bir ara rakip yarı dilimine kadar çıktı stoperle ki çok uzun süredir oyun oynamıyor. Bu kavli yeni yeniledi.
Var. Antalyaspor'da evinde Eskişehirspor'la karşılaşıyor. Yine o maçta da gol yok. Biz Galatasaray Mersin İdmanyurdu maçının ilk kırk beş dakikasını değerlendireceğiz. İlk yarıda gol yok ama önemli gol girişimleri var. Pozisyonlar var maçın içerisinde. Ee, ilk özellikle otuz dakikalık bölümde Galatasaray istediği oyunu Mersin karşısında tam anlamıyla sahaya yansıtamadı. Rakibin önde karşılaması Mersin'in Galatasaray'ı, oyun kurmasına izin vermemesi biraz sarı kırmızıların işini güçleştirdi. O bölümde bir Burak'ın
Burak'ın kaleciyi geçip sıfırdan bir tane de Burak'ın dönüp santrfor dönüşüyle vurduğu ve kalecinin çıkardığı var.
sol ayağıyla vurduğu bir tane var Burak'ın.
İşte futbolda e, net favori gözükse de ilk, ilk iyi başlamadı üç hafta Mersin Mersin. Puanı var mı Mersin Mersin?
Yok.
Favori olarak Galatasaray gözüküyordu ama çok klasik olacak ama özellikle ligimiz için milli takım dönüşleri biraz problemli olur büyük takımlar için. Çünkü antrenman ritmini kaybeder oyuncular. Burada kalanlar çok ciddi çalışmazlar. Milli takıma gidenler de iki tane çok yenilediler daha. Servet'te bildiğim kadarıyla.
Evet.
Bir transfer yasağı var Mersin Mersin. E, ilk yarıda Galatasaray beklentinin çok altında kaldı. Mersin Mersin takımına çok oynama şansı verdi. Fakat şunu söyleyeyim. Mersin takımı bu kadar geniş alanda, bu kadar pres yapmayan takıma karşı en az yedi sekiz tane ceza sahasına etkili gelmesine rağmen bir buçuk pozisyonda bitirebildi. Şimdi baskı altına girerse, presi yerse